Anda grip benzeri enfeksiyonlarda yaygın salgın görülüyoruz. Grip benzeri enfeksiyonlar dediğimiz zaman bu hastalıkların lokomotif hastalığı grip, gribal enfeksiyonlar. Grip dediğimiz zaman öncelikle ateş, kas, eklem ağrısıyla karşı karşıya kaldığımız ve daha sonra burun akıntısı, burun tıkanıklığının eklendiği e, solunum yolu enfeksiyonlarını kastediyoruz. Bu solunum yolu enfeksiyonlarının en sık ortaya çıktığı dönem Aralık ayıyla başlıyor ve Şubat ayının sonuna kadar devam edebiliyor. Bu periyotta ateş, kas, eklem ağrısı, hemen ardından burun akıntısı, burun tıkanıklığı semptomunuz varsa burundan alınacak herhangi bir sürüntü örneğinde e, grip olup olmadığınızı ya da influenza'nın hangi tipi olup olmadığınızı ayırt etmek mümkün. Buna tanı koymak oldukça önemli çünkü altmış beş yaş üstünde ya da altmış beş yaş altında yandaş hastalığı olanlarda, ciddi bağışıklık sistemi sorunu olan hasta grupta bu viral enfeksiyonlar özellikle akciğere inerek ciddi ağır solunum yetmezliğine sebep olabilecek pnömoniye sebep olabiliyorlar. Bu hasta grubunda bu virüsü baskılayacak ilaçlar kullanmamız gerekiyor. Eğer solunum yolu enfeksiyonu bulguları iç-, içeriyorsanız, şikayetleriniz varsa ve alınan sürüntü örneğinde de influenza çıktıysa mutlaka bir antiviral ajanı başlıyoruz. Gribal enfeksiyonlardan sonra bakteriyel enfeksiyonları sık görüyoruz. Çocukluk yaş grubunda sinüzit şeklinde, otit şeklinde, yani orta kulak ve sinüzit şeklinde karşımıza çıkıyor. Erişkin yaş grubunda ise zatürre, pnömoni, akciğer iltihabı şeklinde karşımıza çıkıyor. Gribi atlattıktan sonra da yeniden ateşiniz ve benzer şikayetleriniz başlarsa mutlaka ya aile hekiminize ya da sizi takip eden hekime başvurarak bu konuda bilgilenmeniz ve ek tetkik yaptırmanıza fayda var.